Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Help Me Tricky Story adında bir oyun oynayacağız. İnsanlara yardım etmeye çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Bu abim açmış ve noodle yemek istiyormuş. Tamam, hemen noodle'a basıyorum. Şimdi burada olay noodle'ı koymak mı? Ha tamam. Güzel bir şekilde koymuş. Oo, oo. Şimdi sosunu koyacağız. Ben bu noodle'ın sosundan nefret ediyorum. Bak şu an bile çok zorlanıyorum yani. Bunu ben hayatta bilgisayardan oynayamazdım arkadaşlar. Çünkü çok sıkıntı. Şuna bakın. Ha tamam. Sosumuzu da koyduk. Şimdi su mu? Su koyacağız. Hadi çaydanlık. Evet. Oo tamam, böyle güzel bir şekilde suyumuz doluyor. Noodle'ımızı güzel bir şekilde yaptık. Abicim afiyet olsun. Vallahi bize de bir çatal verirsen yeriz biz de ha. Sağ ol. Bunun serumu mu bitmiş? Açıyoruz bakalım. Ne yapacağız? Bu nedir yani? Bunu buraya takmaya çalışacağım sanırım. Abi oha, çok zor. Çok zor, nasıl takayım? Ne yapacağım? <laughs> İmdat. <laughs> İmdat, gerçekten şu an sıkıntılara gireceğiz. Evet. Abi yani yapacak iş mi bu da? Ha? Ya ben anlamadım bunu, yani buraya sokmaya çalışacağım ama ters yöndeyiz şu an. Ana oldu mu? O ne oldu yani birden? Adam güçlendi bir anda, ne alakaysa gerçekten, neyse. Sonuca odaklanalım biz. Evet, burada bir boru çatlağı var dostlar. Anam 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 anam. Böyle olursa gider. Heh, şu an yenisini alalım koyalım. Evet, hallettik. İnsanlara yardım etmeye bayılırım. Bonus istemiyorum, sağ ol. Şimdi bu abinin... Ay, sülükler yapışmış. Aa! Aa! Sülüklerden temizledim seni. Ay, nereden buldun onları ya? Oha, yılan. Şimdi bu yılanın dişlerini... Anam. Oo. <laughs> Tamam, gayet iyi. Ay abi bunu nasıl sen sahip oldun ben anlamadım yani. İyi çıkardık bari. Ay kalçadan ok yemek de nedir ya? Bonus oynayalım hadi bakalım. Tavuğun yumurtasından kurtarmaya mı çalışacağız? Bu ne yani? Bu nedir? Çıkmıyor ki. Şimdi ben bu yumurtaları buradan teker teker getireceğim herhalde. Ama zorlanıyorum hocam. Neyse şunu tekrar bir oraya koyalım bakalım. Heh. Çık çık aynen. Yumurtayı çıkardık bir tanesini. Sıradaki gelsin. Evet. Ha gayret. Ha gayret çıkacak. Hadi hadi kız. Kız yapışma oraya. Hadi kız. Of çok zor. Hadi. Hadi gelebilirsin. Evet. Niye yapıştın oraya? Ha? İkinci yumurta da çıktı arkadaşlar. Yapışıyor bir de garip bir şekilde yani. Hadi ha gayret hadi. Hadi bak çok az çok az kaldı. Hadi. Kardeşim. Tavukcum. Tavuk kadın. Yardım et. Bana da. Anam. Hadi, hadi. Bir de böyle bir şey var şimdi başımıza. Bela. Ha. Kurtardım. Ay.
Üzdü ya. Tamam, burada ne var? Bu arıyı buna hırsıza sokturmaya mı çalışacağım? Arı kardeş buyurunuz efendim. <laughs> Buyurunuz, bir dakika, yanlış yer. Yanlış yer, bir hareket et. Şunun arının tipine bakar mısın? O kadar komik ki. Ha gayret arıcım. Hadi yukarı doğru. Yok burası değil, burası değil. Bir geri git bakayım ya. Telefonu var ya. <laughs> Gerçekten bunu hayatta bilgisayarda oynayamazdım herhalde. Hadi hadi kız. Hadi be. Bak şurası şurası. Ya imdat ya. İmdat. Şurasından tutarsam belki tam tutulan yerden çekersem olabilir gibi. Abi arıcım. Arıcım bir yardım eder misin lütfen? Yanlış yön arıcım. Hadi gelebilirsin. Aynen aynen aynen. Gelmiyor. Anam oh! Oh! Araya bir şeyler oldu arkadaşlar. <laughs> Araya bir şeyler oldu. Arı gerçekten hiçbir şekilde bir daha iğne batırmayacak herhalde kimseye. Ne yaşadı? Kafasını da soktu oraya. Ay bu abi zehirleteceğiz bu arada. Ama o da hırsızlık yapmasaydı o zaman. Ay imdat ya, çıkmıyor ya. Ya şuraya gelir misin? Şuraya gel. Yorma beni ya. Sinir hastası olacağım şimdi gerçekten. Evet. Suratımdaki şeyler de kaşındı. <laughs> Düştü. Bir bana yardım eder misin lütfen? Ben buraya geçemiyorum arkadaşlar. Ben neredeydim? Ben bu hırsızı gerçekten istemiyorum ya. Ha şimdi gel. Tamam yavaş gel şimdi. Gel bakayım. Yavaş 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 yavaş. Aynen orası orası orası. Yanlış yere gittin. Gel geri gel geri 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 geri. Geri evet şura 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 şura. Yanlış yanlış yanlış. Gel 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 gel. Evet. Hayır. Aa, o. <laughs> Tamam şura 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 şura. Evet vallahi oldu bu sefer. Oo, hırsızı alt ettik, arı mutlu. <laughs> Bu ne? Balıkları götürüyoruz diyorsun. Nasıl götüreceğim? Gitmiyor ki. Hamsi mi bunlar ne? Bunu mideye indireceğiz arkadaşlar. Şu an bütün balıkları mideye indiriyoruz. Hadi bakalım. Değil mi? Mide bir hareket etse iyi olacak. İlk başta kötü yaptık. Bunların hepsini bir geri çıkarmam lazım herhalde. Sıra sıra gitse daha iyi olabilir. Şu balık sıkıntı yaratıyor bana bakın. Ha gayret dön şuradan dön. Aynen. Aynen oluyor bak oluyor. Hadi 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 hadi. Evet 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 evet. Heh, tamam. Güzel kolay bir şekilde gidiyor. Tamam. Abidik bir tanesi mide indirdik. Sırada ikincisi geliyor efendim. Gel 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 gel. Aynen öyle. İn mideye in mideye. Mideye insene kardeşim. Balıkçım iner misin mideye canım? Şunu alalım en sonki. Balığımızı da aldık mı? Hadi ha gayret be. Hadi son lokmam be. Hadi be. Son akşam yemeğin bir balık. Hadi dostum. Hadi gel gayret gelebilirsin. Evet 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 evet. Hadi gel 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 gel. Gel hadi hadi gel artık. Gelsene. Arkadaş bu işler de sıkıntı yani. Mesela mideye giriyor da nasıl giriyor yani? Al işte. Böyle giriyorsa yandık bizim yemekler. Şuna bakın tutundu. <laughs> Mideme soruyor. İyice bağırsağım gitti şu an.
Çiğ çiğ mi yedik biz bunu acaba? Onu bilmiyorum. Öyleyse eğer normal yani. Bırakır mısın? Canım ne alakası var yani orayı tutmanla? Ha? Artık zorlama lütfen. Mideme geleceksin. İlla geleceksin. Sen geleceksin benim mideme. Hadi bakalım. Beyim yaman. Beyim yaman. Hadi lan. Hadi be. Hadi kız. Şöyle ters yaparsam. Hı. Oldu mu? Hadi ha gayret. Hadi be. İnmiyor. İn. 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 İnmiyor. Vallahi mi inmiyor? İnmiyor. Hadi. Hadi canım. Zorla hadi bakalım. Hadi bak burada reklam var. Yapamıyorum. Hadi. Şöyle hızlı bir şekilde yaparsam vallahi iner gibi. Hadi. Ha gayret. Oh. Oh, hızlı bir şekilde indirdim. Şükür. Ha, balıktan çıkartmam gerekiyormuş ben balıkları. <laughs> Bunu bilmiyordum. Arkadaşlar şu an bir doğum yapacağız. Oha. Ay, tatlı bir şey doğurdum. Evet. Bu nedir yani? Telefonum düşmüş. Aman. Şöyle şöyle çıkarmam lazım. Telefonu tuvalet fırçasıyla nasıl çıkarmaya başardın? Ben şu an gerçekten çok zorlandım bunu yaparken. Helal olsun. Şurada havuçları yolduk arkadaşlar. Yani en büyük havucunu bulduk. Mutluluğumuzu görüyorsunuz. Bir zombi saldırısı var. Beynine bıçağı sokacağız. İmdat. Sokamıyoruz ki. Hadi ha gayrı. Ana ana. Oo, oo. Yeşil yeşil sıvılar akıyor. Bunun midesi çok bozuk. Şimdi kakasını göndereceğiz buraya. Tamam, bitmiyor. <gasps> Renkli renkli unicorn kakası bu. Hadi bakalım. Oh. Adam birden Nirvana'ya erişti ya. <laughs> Süper. Rica ederim canım. Sana yardımcı olduğum için. Sağ ol. Adam kabızlıktan kurtardık hiç yani. Hiç sıfır. Evet, hamburgerimiz var. Tamam, bunu mideye indireceğiz. Okey. Anında indiririm vallahi. Yeter ki bana hamburger de. Canım çekti bak. Tabii ama bu kadar kolay olmuyor arkadaşlar. İndirme şeklimiz. Hadi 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 gayret. Evet. Ekmeğimi indirdim dostlar. Sırada yeşilliklerim ve köftem var. Ha gayret ekmek. Ha gayret. İndireceğim. Hayır, bu kadar zor olmamış olmalı yani. Bu kadar zor olmuyor ki mide indirirken. Ha, osurdu ve çiçekler çıktı. Oh, kesin güzel koktuğuna o kadar eminim ki yalnız. Ay, bu kirpi dikenlerini atmış abimin poposuna. Şimdi onun poposundan bunları çıkarıyoruz. Bu ne? Bu ne ya? Mermiyi çıkaracağız arkadaşlar. Oha! Oha! Abimiz sivrisinek. Ha. Oo, ha, onu öldürmemiz için. Güzel. Ha, uyuyorsun ve biz senin saçını tıraş edeceğiz. Adamın kafası kopuyordu ya az önce. Nasıl? Bitti mi? Oha, vallahi videoyu bitirmişiz. Çok iyi. Dur sana bir tekrar noodle yapayım hadi, içimden geldi. Yazık zavallı. Hemen yapayım abim. Suyunu da koyayım. Şöyle koy koy.
Şimdi canın çekmiştir tekrar. O kadar yaptık. Tamam. Afiyet olsun abicim. Her zaman. Her zaman hiç merak etme, tamam mı? Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün insanlara yardım ederek bulmacayı tamamlamaya çalıştık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.